Selamlar dostlarım. Ben Apple.
Selam arkadaşlar, ben Gamer Tırcı abi. Nasılsınız? Bugün sizinle birlikte daireden son çıkan kazanır oynayacağız. Yanımda Apple var.
Hoş buldum, hoş geldin. Evet, yanımızda iki kişi var. Tanıtın kendinizi. Tanıtın kendinizi.
Burada Emre.
Emre, senden başladım. Emre, senden başlayalım.
Burada ise adın ne lan senin? Ya ben Emre.
Evet, Emre'yi tanıdık.
Yakışıklıyım.
Evet, R X R G B var burada. <laughs> Master Academy en iyi P V P kanalı.
Apple e, daireden son çıkan kazanır hoş geldin. Rex B G Master Kodem'in in N I P B kapalı. Hadi lan o sen.
<laughs> Tamam, hadi başlıyoruz.
Hadi hadi. Hadi oğlum.
Ben geçiyorum yerime. Yeşile geçeceğim, elmaya benziyor.
Ben de oynayacağım mı yoksa ben operatör müyüm?
Sen operatörsün. Yazarak yap ama.
Tamam.
Hem, hem de konuşarak hem de yazarak.
Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Ben bu kırmızı e, ben altın bloka eşya atacağım ve siz de alacaksınız. Şimdi bakalım ne atak bana. Şimdi ben bir tahta kılıç atacağım. Bakayım alacaklar mı? Kim aldı aldı. Hey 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 hey.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır, daha al, alın demedin ki, alın demedin.
Herkes herkes bu yere gelsin. Bu
Bak, daireden son çıkan kaza kaybediyor. Daireden çıkarlarsa kaybediyorlar.
dayıdan çıkmıyorlar. Bak buraya var ya, bura bura. Bu yer var ya, bunlara buraya gelsinler.
Heh. Ortaya da mı?
Atıyorum. Attım. Şimdi başarıya yapacağım. Aa, Apple atıldı. Benim e? Yayın kasıyor biraz. Hmm, bakalım nasıl olacak? Apple.
Efendim.
Şimdi Apple.
Yağmur yağıyor.
Kapatayım mı?
Kapat.
Sen ne varsa alacağım.
Uy. Uy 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 uy. Hepiniz öldünüz, ben kazanacağım belli kavgayı.
Kim yine verdi Open'i? He, senden aldım Open'i. Aldım. Şimdi. Şimdi. Şimdi gece gece kalın. Şimdi yatak atacağım size, yatak vereceğim.
Tamam.
Birine yatak vereceğim. Yatsın. Uyku. Malzeme yatak nerede? Araçlar araçlar. Ha, burada mı? Oğlum yatakı. Yatak nerede? Ha, burada. Yatağımız Apple'ın rengidir, kırmızı olsun.
<laughs> Çıkmadım, çıkmadım, çıkmadım.
Kim çizik? Kim? Kim?
Çıkmadım, çıkmadım. Buna vurdum.
Ha, çıkmamış. Bak sana güveniyorum oğlum. Şimdi lan yeni eşya verilecek.
Ay, çık, çıkmadım. Lan çıktı, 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 çıktı.
Emre atıldı. Emre gel buraya. Kill. Emre.
Hayır, hayır. Gitti, gitti. Oh. Hayır, blok koyulmuyor, blok koyulmuyor.
Bir atacağım. Bir atacağım Emre'ni. Attım Emre'ni. Kick attım.
Hayır. Son sözünü söylemiyorum.
Şimdi ikimiz de ikiniz kaldınız. E bakalım kim kazanacak. Bu tarafta sen kim oğlum?
Oğlum bittin ha, sen bittin, bittin.
T P istiyorum. T P istiyorsanız ben elimde olan
Hayır. Hayır. İtiraz ediyorum sayın yargıç. Bu kadar kısa olmaz video.
tamam kısa yapmayacağım o zaman. Ya o zaman crafting table vereceğim. Biraz craftlanın. Eşya falan vereceğim. Craftlanın biraz.
Evet, video bu kadar hızlı çabuk bitmez ki. Ben sende balta var.
Evet doğru söylüyorsun. Oğlum crafting table nerede oğlum?
Kritik.
<laughs> Oyunu, oyunu unuttum oğlum ben. Bir anlık oyunu unuttum. Crafting table craftlayacağım. <laughs> Bir de craftlayacağım. Hakikaten craftlayacağım. Crafting table craftlayacağım. Unuttum çünkü. Oo, yok ki. Oğlum crafting table malzemelerde mi oluyordu? Unuttum oğlum.
Oğlum yaklaşsana biraz, yaklaş yaklaş.
Kime diyorum? Bana mı diyorsun?
Yaklaş yaklaş. Bak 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 hareketlere bak.
Crafting table unuttum oğlum.
<laughs>
Nerede oluyor?
Sen bittin oğlum, sen bittin.
Crafting table. Ha, yok kitaplı.
Ay çakır çakır kaçıyor.
Lan. Ha, burada. Çalışma masası. Şimdi ise çalışma masası vereceğim.
Bak sonra yarışma yapacağız şimdi. Şimdi ben buraya geçeceğim. Size e, kartopu vereceğim. Sana da üç tane vereceğim. Buna da üç tane vereceğim. Kartopuyla bana üç tane, yani bana bir tane vuran kazanır, bana eşya vereceğim.
Ne?
Bak sana da üç tane e, sana da üç tane kartopu vereceğim. Buna da üç tane kartopu vereceğim. Beni vurmaya çalışacaksınız. Bir tane vursanız size e, iyi bir he, e, hediye vereceğim. Ne kadar vurdunuz? He, kartopu. Şimdi vereceğim sana. Ve sen de e, bir burada blok kıracağım. Bura, burada bir taş koyacağım. Buradan koymaya
Hayır. Hayır düştüm, hayır. Olamaz, ha çıktım.
Herobrine, evet Herobrine arkadaşlar. Bakın, bakıyorum arkadaşlar. Söyle bir. Oğlum niye oyun kasıyor oğlum?
Dostlarım, onların hepsini öldüreceğim.
Şimdi buradan geçebiliyoruz değil mi? Hayır. Bak sana da bir yer koyayım. Bekle bir. Sana biraz yakın koyayım mı? Bakın. Aynı koymaya çalışacağım. Burayı mı değil mi? He, bak burada. Oğlum sana biraz, sen de biraz haksızlık yaptım ama neyse bunu bakalım buradan yok ya buradan. Bir, iki, üç bura. Buradan atacak bak. Sen geçme oğlum. Geçmeyin. Geçmeyin buranı. Bu hat var ya, bunu geçmeyin.
Tamam.
Eşyanı böyle bu yerden alın. Bakın. Şimdi sen de orada kal. Taşın üzerinde kal. Kartopu vereceğim herkese. Kar topu. bir, iki, üç. Diğerine. bir, iki, üç. Diğerine. Ve hazır dediğimde oha havaya bakın.
Ne yapacağım ki hazır dediğinde? Ben hiçbir şey anlamadım.
Bana vuracaksınız. Bana vurabilene hediye vereceğim.
Tamam.
Bir bekle bir. Heh. Bu sana. Bu sana. Oyunun kasıyor oğlum. Hakikaten çok pis kasıyor. Al. Sana. Şimdi ilk kim başlasın?
İlk ben başlayayım.
Gelemiyoruz. Kim başlasın? Sen başla. Apple başlamasın.
Tamam.
O başlasın. Vurabildin mi? Göremiyorum. Bekle bir.
Vurdu mu?
Vurdu.
Yine vurdu, yine vurdu. Eşya vereceğim sana. Sana bu bakayım.
Bekle. Vurdum.
Oğlum çok Oğlum çok yakın oğlum. <laughs> Çok yakın verdim size. Şimdi size o zaman hediyemizi verelim. Random bir şey koyacağım. Bu saldırıdan bir e, gözümü kapatıp bir şey seçeceğim. Sana miğfer vereceğim.
<laughs> Çıkın ölmez çıkacak.
Sana gel lan buraya. Gözümü kapalı bir şey seçeceğim buradan. Sana da yok elmas içine da bekle bir. Sana da zincir tozluk vereceğim. Gel lan buraya. Yap bunu. Şimdi yine üç tane yaptığınız için herkese gözüm kapalı bir şey vereceğim. Gözüm kapalı verdim. Vallahi gözüm kapalı verdim bu. Oha! Adama bak ne geldi. Bu senin. Gel lan buraya. Senin şansın var ya oğlum. Senin şansın var. Al. Bu kadar.
<laughs>
Şimdi.
Oğlum acaba kiminki şu an daha güçlü?
Kimin, kiminki daha güçlü?
Bence onunki daha güçlü.
Bu
Onun göğüslüğü var.
sende sende ayaklık var.
Ben...
Nedir? Şu an size şaba, şa, savaşmadan önce size netherite kılıç vereyim mi yoksa elmas kılıç mı vereyim?
Netherite?
Sen söyle. R G B ne istiyorsun sen? O zaman netherite. Bak hazır dediğinde yapacağım.
Bana balta mı verseydin?
Hazır, hazır dediğinde. Yok.
Keşke balta verseydin.
Aynen. Aynen. Allah. Şu anda bakalım kim kazanacak. Her yere girebilirsiniz.
Aha.
Başlayın. Kazanan
Ya onun zırhı daha güçlü ya.
şansa. Şansa kazandı adam. Heh.
Ya oğlum onun zırhı daha güçlü tabii ya.
Kazananımız bu. Ne yapayım? Önceden sende de e, kılıç vardı. Vursaydın.
Benim zırhım çöptü oğlum.
O P versene O P. O P ver O P.
Arkadaşlar kazanan
O P O P O P ver. O P.
veriyorum. O P'miz sana da veriyorum. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun oğlum? Akıllı.
Evet dostlarım, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yapmayı ama, ama çok haksızlık yaptın.
Evet arkadaşlar. Bu video böyle.
Söyleyeyim, çok haksız <laughs> yaptın.
Ben ne yaptım oğlum? <laughs> Oğlum şansa.
Ya adama bilerek verdin ya.
Vallahi.
Bilerek elmas zırh vermişsin adama. Ben balta istedim. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Vallahi.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.